How to play. Bakmam. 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 Yok. Biz bu oyunu kendimiz çözeceğiz. 2022'de Fall Guys'a başlıyorum ve oyuna hiçbir şekilde nasıl oynandığını bilmeyerek başlıyorum. Nasıl bir cümle oldu lan? Oyunu kendim kavrayacağım. Nasıl bir oyun olduğunu kendim kavrayacağım. Başlayalım. Koşuşa bak lan. <laughs> Hop. Şu an güzel gidiyoruz. <clears throat> Hop. Basit. Aa, tamam basit. Hala basit. Sağdan gidelim. Bum. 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 He? E, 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 e. <laughs> Çok basit. Çok basit. Count the fruit. Avoid the rising slime. When the screens show the quantity of a type of fruit, stand on the tile matching that fruit to survive. He. Yarım yamalak İngilizcemle anladığım tek şey, hiçbir şey anlamadım. Sanırım meyveler gelecek. Meyveleri sayacağız ve bize bir sayı mı verecek? Sonra slime gelecek. Count the fruit. Çilek, avokado, avokado, çilek, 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 4 çilek. 4 çilek, 2 avokado. Hangileri daha mı fazlaydı çilek? Fruit, 2 bu. 1, 2, şu 2 şundan, 3 bundan, 4 tane de bundan. 3 bu, 2 bu, 4 bu. Amogus? Ah, ah, oh, ah. Ah, count the fruit. Tut the fruit extra. 1, 2 bundan, 2 bundan, 2 bundan, 3 bundan. Aa yok, bundan 4 tane var. 3 tane de bundan var. Şundan da 3 tane var. Şundan 2 tane var. Şundan 3 tane var. Ha, hepsi 3 tane kanka. Hangisine şey yapacağız? Kimse bilmiyor ki. Arkadaşlar yani İlker'in günahı olmaz. İlker'in günahı olmaz İlker'in. İlker'in hiç günahı olmaz. İlker'in hiç günahı olmaz. İlker, ha?
How to play. Ay ay ay. Katiyen olmaz. Kendimi hemen çözüyorum şu an. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Koşuyoruz ve bu bitiş çizgisine geliyoruz. Çok nasıl ama? Mükemmel. Koş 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 koş. Allah. Buradan buradan buradan. Ne oldu lan? Hayır hayır, hop. Güzel. Hayır. Ama hayır. Ama hayır Fall Guys'cım, hayır. Lan oğlum, adamlar oyunu bitiriyor. Yaptım. Yaparım. Yaparım. Kendime güvenim tam. Kendime güvenim tam. Pezevenk top. Arkadaşlar. İkinci elin günahı olmaz. Navigate aman aynı map. Niye aynı map?
Şu an oynadığı oyuna odaklanmış olan yetişkin bir HeaveN görmektesiniz. Ama kendilerine odaklanma süresi 3 saniye olduğundan dolayı hemen yere düşüyor. Mal.
İçsenize lan. İtme. Easy. Let's go. Let's go. Baba 42 42'de. Niye konuşamıyorum lan ben? Bakmayacağım hadi. Hadi gel geliyorsun. Ha? Bura nere lan? How to play. Aa, dur. Bak bakmayacağım. Yok, hayır git. Aha. Doğayla iç içeyiz bu map'te. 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 Kurbağa. Hadi. Ha, bir saniye. Yalnız bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Teşekkür ederim. Aha. Kurbağa. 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 Kurbağa.
Bu ne? Zıp zıp. Hop. Zıp. Bu ne lan? Oğlum bu harita çok garip. Ama sıkıntı yok. Bu el bende. Bu el de bende. Bu el de bende. Bu el de ben. Bu el. Bu el de bende. Easy. Ne oluyor lan? Discord sesi geliyor. Round over. Eğer bilmiyorsanız İngilizce söyleyeyim. El bitti. Round bitti. Bu ne demek oluyor? Baba kazandı. İlk 30'dayız. O tacı alacağım oğlum! Some players start with tails. Some don't. Use shift to grab a tail and make sure you have one when the timer runs out. Do you know what that means? You have to tail on your butt when the timer runs out. And I already have one. Hop. Kaç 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 kaç. Kimseye vermemem lazım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah bir dakika geldi dayan. Hayır. Gel onu bana geri ver. Kuyruğumu bana geri ver. Kuyruğumu bana geri ver. Hayır. Ay ananın. Aman kız. Gel buraya. Bay bay. Bu elle bende hacı. Hacı bu elle bende. Hacı bu elle bende. Avradını niye adamın önüne attın beni? Kaç, kaç, kaç oğlum kaç. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Oğlum kaç. 5, 4, 3, 2, 1. Hayır! Hayır! Hayatınızı seviyorsanız 2022'de Fall Guys'a sakın ama sakın başlamayın!